Dünyanın en büyük kara parçası 85 milyon kilometreye yakınlık bir büyüklüğe sahip bura ve burasının ismi yoktur. Ancak 3 kıtadan ve 100'den fazla ülkeden oluşan bir bölge. Eğer bağımsız olsaydı neler olurdu? Bu ülke birleşseydi ilk önce alanı zaten baştan söylediğim gibi 85 milyon kilometre olurdu. Yani bu alanda dünyada birinci sıraya yerleşirdi. Bu da zaten matematik bilmeyen bir insanın dünyaya baktıkça bu şekilde göreceği, yani dünyaya baktığında belirgin bir şekilde bunun büyüklüğünü göreceğini söyleyebiliriz. Hem de rahatça. Ve birinci sırada kendisi varken ikinci sırada Kanada olurdu. Üçüncü sırada ise Amerika Birleşik Devletleri olurdu. Ancak ikinci olan Kanada'ya fark atardı. Bu ülke kurulsaydı 6 milyara yakın bir nüfus olurdu. Bununla beraber birinci sıraya net bir şekilde yerleşirdi ve ikinci olan Amerika'ya çok büyük derecede fark atardı. Ve bu nüfusun çoğunluğunu Çinliler oluştururken ikincisi Hindular, üçüncü Afrikalılar ve dördüncüsü ise Türkler oluştururdu. Resmiyette ve çoğunluk yönden din Hristiyanlık olurdu. Onun arkasında ise İslam ve Hinduizm gelirdi. Eğer bu ülke kurulsaydı ve böyle olsaydı, Türkiye'den tutun Azerbaycan'a, oradan tutun Tataristan'a, oradan tutun Başkurtlara, oradan tutun Yakutlara kadar. Neredeyse Türkler birleşmiş olurdu. Ancak bu ülkenin adı Turan Birliği olmazdı. Ancak bu ülke birleştiğinden ve bu ülkenin alanı büyük olduğundan din farklılıkları olurdu. Bunun sebebi ise bu ülkenin birleşmesidir. Aynı Amerika Birleşik Devletleri gibi. Ve atıyorum Türkiye'de Türkçe konuşuluyorsa Çin'de Çince konuşmaya devam edilirdi. Ve din farklılıklarla Türkiye'de çoğunluk İslam dinine mensup olurken Çin'de çoğunluk Çin dinlerine mensup olurdu. Ya da dinsizlik olurdu. Bu ülkenin okuryazarlığı da bir o kadar değişirdi. Yine atıyorum Avrupa'da okuryazarlık çok fazla varken Afrika'da ise okuryazarlık olmazdı. Çünkü Afrika tarafı bu ülkenin en gelişmemiş toprakları, yerleri ve şehirleri olurdu. İsrailliler Filistinlileri artık katledemezdi. Çünkü bunu yaptığı takdirde terörist olarak kabul edilirdi. Aynı bir PKK'nın Türklere katliam yapıp sonra da terörist ilan edilmesi gibidir. Bu ülke en çok denize, körfeze, okyanusa ve göle en büyük sınırı olan ülke olurdu. Dünyanın en büyük ilk iki gölün ikisi de bu ülkede bulunurdu. Birisi Rusya'da bulunan Baykal Gölü, diğeri ise Kazakistan'da bulunan Balkaş Köyü'dür. Yani gölü. Bu ülkeye en yakın ülke, yani kurulacak en yakın ülke 50 kilometreyle Sri Lanka olurdu. Bu da Kumluca'dan Antalya'ya arasındaki mesafeden birazcık küçüktür. Bu ülke kurulsaydı genelde İngilizce, Fransızca, Almanca, Çince, Türkçe, Arapça konuşulurdu ve Hinduca da aynı şekilde. Ancak dediğim gibi her alanda farklılıklar gösterildi. Yine atıyorum. Türkiye ile Çin arasındaki farklılıklar böyle görünürdü. Kurulacak, yani kurulursa ki ülkenin en güney noktası Agulhas Burnu olurken bu yer Güney Afrika'nın en güney yerlerinde yer almaktadır. Kurulursa ki bu ülkenin en kuzeyi Rusya'nın en kuzey noktası olan bu nokta olurdu. Bir oyun oynanırken belki ayırmalar şu şekilde olabilirdi. Avrupa'daki takımlar birbirleriyle eşleşirken Asya'daki takımlar birbirleriyle, Afrika'daki takımlar da birbirleriyle eşleşirdi. Böylece kazanan takımlar şampiyonluk için Şampiyonlar Ligi'nde oynardı. Şampiyon olan takım bu ülkenin futbolun son şampiyonu olmuş olurdu. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.